Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkur oyunun iki, ikinci, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi parkura devam edelim. Abone olmayı da unutmayın.
Hatta
Sizi seviyorum. Hadi ba hadi geçelim oyuna. Bakın arkadaşlar, checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar bu sefer ay ilerleme üç aşama üç aşamada öldüm. Üçüncü aşamada öldüm.
ay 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 ay.
Arkadaşlar şimdi bakayım gidiyor mu bunlar?
Ay gidiyor gidiyor gidiyor.
Gidiyormuş.
Arkadaşlar bu arada şeyin parkurunu oynuyoruz. Baldi. Baldi.
Baldi'nin parkında olacak.
Çok kolay. Öldürsen e benim mi sıram Salih?
Evet. Arkadaşlar şimdi Babi, Babi'nin yaptığı mor.
Kırmızı. Heh, mor. E bu arada böyle bir tane e, e, taktik var arkadaşlar. Mavi.
Mavi.
Pembe.
Pembe.
<coughs> Kırmızı.
Bakayım.
Kırmızı de, demedim.
Kırmızı. Arkadaşlar şimdi inanmıyorsunuz mesela hiç inanmıyorsunuz. Bak düşüyoruz, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl anladım? Ya. Arkadaşlar böyle de şey e, onu Babi, Babi oyundan sağ olsun öğrendim.
Harbi ya. Değil mi Salih?
Babi oyunda da e, Abdullah King'e gidip abone olabilirsiniz.
Abdullah King.
O da beş bin abone benim gibi.
Bu bloklar gidiyor mu?
Ama gidiyor. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bu arada bu parkurda ölen şey e ben oynayacağım. Yani Salih ölürse ben oynayacağım.
Arkadaşlar bunu buradan ölmek imkansız. Ama kaç ilerleme olduğunu bilmiyorum ama bu sahte. Sahte.
Salih öl.
Peki bu sahte mi? Sahte geçilmiyor, sahte.
Hızlı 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 geçsene bir şey olmaz ki. Aa öldü.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle bir hile var böyle. Ama yapamadım o hileyi. Ya hile yapmama gerek yok. Hile kötü bir şey. Şimdi böyle.
E hile yapıyorsun.
Yok. O taktik bir de. Taktik günah değil. Hayır kötü değil yani. Ah be. Aşama atla. Aşama hiç atlamam ben. Noob muyum oğlum ben? Ben noob değilim. Ben bir taktik denedim bir tek. Ah, ne kayıyor oğlum, kayıyor. Yüz kırıldı.
Versene. Versene.
Arkadaşlar şimdi ne ölmedim be. Buraya reset basalım. Reset çek. Aa, kel taşı oldu.
Kaç taş kafa.
Kel taşı oldu. Gelelim abi.
Yavaş yavaş geç.
<laughs>
Yavaş yavaş ya. Oo.
Fake'e bak. Şimdi arkadaşlar böyle atlıyor.
Böyle yapmadan geçsem bir şey olmaz ki yani.
Ama hızlı geç geçiyorsun. Reset çeker İsmail.
Ya.
Reset çeker İsmail. İsmail.
Arkadaşlar Galatasaray'ı tutanlar var mı?
Arkadaşlar Galatasaray'daki Muslera sakatlandı ondan.
Evet, İs İsmail girmesine ben çıldırıyorum.
İsmail bir giriyor, on beş gol yiyor. Sonra on beş sıfır yeniliyor Galatasaray.
Evet ya. İsmail'e şut çektiler mi?
İsmail
Zamanında atlamıyor. Niye?
e, ilk önce, ilk önce gol yiyor sonra atlıyor. Bilerek yiyor yani. İsmail gol attı yani.
Kafasına tüküreyim.
İsmail bir kere gol at bile değil. Hı.
Ama Ronaldo gold, Messi gold, Muhammed Salah gold.
Mbappe gol at, Neymar gol at.
Evet arkadaşlar, sence oyunculardan en büyükleri kimdir?
Ronaldo.
Oyunculardan en büyükleri Pele, evet doğru.
Şaka. Pele.
Çünkü Pele şey yaşında yüz yirmi
yüz yirmi yaşında. yüz yirmi yaşında değil.
öldü.
yüz yirmi yaşında değildi ama.
Arkadaşlar.
Karşı çeker İsmail.
Of, orta, ortaya vurduk.
Orta vurmadık ama ortanın yanındaki bir şeye vurduk. İsmail. Arkadaşlar şimdi siz hangi oyunu daha çok seviyorsunuz? Onu bana söyler misiniz?
Niye bağırıyorsun?
Çünkü sesimi duysunlar. Fısıldayarak mı konuşacağım?
Arkadaşlar söyledim niye bağırıyorsun diye.
Ne?
Öyle söyler misiniz?
Ah, yan yandan gittim yandan. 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 Bak.
Ya ama ölüyorsun.
Ben ölmeyeyim. O fiziksel bir ölüm.
<laughs> Fiziksel.
Ölüm mü varmış?
Bak.
Skip star gibi.
Bak bir tane adam kendini bilerek öldüren.
Ya oğlum saçını çekin.
Aa, bloklar gidiyor.
Bıraklar mı gidiyor? E, gözümü kaşıyordum da.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta e, çekebiliriz.
Eh.
Çekmemizi istiyorsanız
Like atın ve abone olun.
çekmemizi istiyorsanız e, kaç e, e, abonede söyleyeyim mi? Şey yirmi beş
yirmi, yirmi beş. yirmi beş gelirse
Brawl Stars videosu çekeceğiz.
çekmeye başlayacağız.
Tamam mı? yirmi beş like gelirse şey yapacağız.
Like, e, bu videoya otuz like gelirse Brawl Stars, Brawl Stars çekeceğiz.
O oğlum bir git. Ver ver hadi öldün.
otuz, otuz like, otuz like bekliyorum sizden. Size bakın da.
E, kaç e, takipçimiz var sadece? Ben bilmiyorum.
on altı.
He doğru.
on altı arkadaşlar, yani şimdi on altıya dört eklesek yirmi oluyor. yirmi dokuz, dokuz abone gelirse Brawl Stars çekmeye başlayacağız.
Evet. Evet. yirmi beş abonede Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Gidiyor mu Brawl Stars? En, en merak ettiğim şey budur. Her parkurda sorurum.
Her, her parkurda bloklara gidiyor.
Niye?
Niye?
Sor diye.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Siz. Arkadaşlar bu arada şey ben şey oldum ameliyat.
Evet kardeşim ameliyat oldu.
Kalp ameliyatı.
On, ona için, onun şerefine şey yapar.
İşte
Ah, baba.
dördüncü sınıfa kadar hiç okula gitmedim.
Tamam. Derdi niye anlatıyorsun? Dert, dert mi? Dert mi videosu çek?
Ya söyleyeceğim. <laughs> Öldün öldün yeter ver.
<laughs>
yüz milyon kere öldün daha ver.
yüz milyon mu? Daha yirmi birinci bölümdeyim oğlum. yirmi sekiz aşama mı yoksa ilerleme mi? Yes yes.
Akşam ya direkt ortaya atlasan ne fark edecek ki? Senin ben o kafana.
Yes yes. Arkadaşlar
Arkadaşlar e, bu arada şey
canım çok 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 çikolata çekti nedense.
yok yok şey Ersin Cengiz ismi
Yasin ya, Yasin Cengiz
depremde öldü mü?
depremde dolayı öldü.
Evet öldü.
Öyle diyorlar. Söylenti. Bu söylenti.
Söylenti diyorlar.
Söylenti diyorlar evet.
Evet ya.
Evet diyor.
Ya siz
Abi Yasin Cengiz ne yapıyordu be? Drrr.
şimdi dost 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 yes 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 yes.
Yes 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 yes. ellinci aşamada videoyu kapatacağım ona göre. Her
Yok ellinci aşamada değil.
Bak birinci bölümde e, şey arkadaşlar bu videoya on like gelirse üçüncü bölümünü çekeceğiz.
on like mı? O zaman yirmi altı e, abone. Yok yok. yirmi altı abone olduk mu?
Like, like diyorum, like.
yirmi altı like olduk mu?
Arkadaşlar şey çok hızlandı. Ona değdi. Arkadaşlar şimdi kırmızı, sarı, maviydi. Sonra mo yeşil, tabii ki de beyaz.
Arkadaşlar hangi rengi seviyorsunuz yorumlara yazın.
Evet, ben kırmızıyı seviyorum, sen?
Ben maviyim.
Aa doğru ya, ben de mavi. Ben, ben de mavi arkadaşlar, ben de mavi.
Ya öyle bir dolay oluyor hep ya.
Evet, yani çekeceğini de şey kontrol ediyorum. Çeviriyorsun.
O kontrolü çeviriyorsun da arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon markanızı yorumlara yazın. Benimki Huawei, sizinki
Benim şu anda e-telefonum hiç yok.
yok işte yok.
Ama şey Huawei e, benim e-telefonum değil de he, hepimizin e-telefonu.
Evet kardeşim. Arkadaşlar şimdi ne biçim bir şey bu?
Allah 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 Allah.
Gidiyor mu? Gidiyormuş. Şimdi ne yapacağız biz arkadaşlar?
Yavaşlatıyoruz. Zıplayarak geçeceksin işte. Bence de pembe diyorum ben. Pembeye. Bak pembeye. Kırmızıya geç.
Maviymiş, mavi.
Arkadaşlar e-bloklar gidiyor mu? E bir dursana sadece e-bloklar gidiyor mu? Allah gidiyor.
Gidiyormuş.
Arkadaşlar. Bu arada yanımızda da
Kardeşlerimiz var, bu kadar.
e, kardeşlerimiz var da. Birisi bir F'ye, birisi de bir I'ya gidiyor.
Derdini anlatma, derdini anlatma.
Anlatmıyorum. Neyi anlatıyorum söyleyeyim mi? Ne, neyi an anlatıyorum söyleyeyim mi?
Ne anlatıyor?
Seni.
Bak.
Senin uyan aklına.
Arkadaşlar bu benim e, şeyin sonuna geldik. Görüşmek diğer ki bölümü on, on like gelirse diğer ki şey on like bir de yirmi görüntü gelirse üçüncü parti üçü çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.